Alim, gör bak sana kimi getirdim Karaş Alim. Hatırlıyor musun Karaş Alim? Bu yılan soyu namusuma göz diktiydi de alıp beni kaçırdıydı.
La Irazca.
Gör bak Alim, bak koskoca Hüsnü Kahya karşında titriyor. Be hey Hüsnü Kahya, bey uşağı, bey en gerekli yılan. Bunları unuttun mu zannettin ha? Sana varmam dedim diye beni kaçırıp dağlarda sürüklemişsin. Sürükleyip de ırzıma geçmeye kalkmışsın.
Lan Irazca bin yıl önce yapmışız bir çocukluk, hala onun derdinde misin lan sen?
Yalan mı ulan bunlar? Yapmadı mı? Allah'tan Karaşalim yetişmişti de beni senin elinden kurtarmıştı. Ah Karaşalim ah! Neden öldürmedin o iti o zaman? Ellerin mi titredi yoksa? Sen ki yılanı yuvasında bulup öldüren, sen ki yılanı gözünden vuran. Ne oldu da bu ırz düşmanını vurup öldürmedin ha? Ne oldu da dünyayı bu pislikten kurtarmadın?
Sen ne diyorsun Haceli?
Vallahi anlatmaya çalıştım Remzi yenge. Hüsnü emmi yapmamıştır dedim ama dinletemedim.
Kamuran Bey, ne olur kocamı bulun. Irazca ile oğlu kocama bir şey yapacaklar diye korkuyorum.
Merak etmeyin Remziye Hanım. Sakin olun. Bulacağız kocanızı.
Remziye Hanım, hiçbir şey duymadınız mı?
Yok vallahi billahi bir şey duymadım komutan bey. Ben uyandığımda zaten yanımda yoktu.
Nereye gitmiş olabilir bunlar? İçinizde gören bilen duyan var mı?
Ama olsun kardeşim. Sen vurmadın, ben vuracağım. Ben alacağım bu canını. Bu şeref bana nasipmiş.
Dur hele. Dur Irazca, dur bir dinle la bir dinle. Yani ne oldu ne etti bilmiyorum, bir, bir haberim yok ama yani benim günahımı alıyor vallahi bak.
Gör bakalım. Gör bakalım. Bu ırz düşmanının kanını senin mezarına akıtacağım. Kanıyla sulayacağım toprağını. Gelip derdini benimle halledeydin ya. Niye göz diktin kızımın namusuna Hüsnü?
Hey, ne?
Ne istedin bebemden? Ne istedin benim günahsız yavrumdan?
Ne namusa dikmesi lan, nereden çıkardık şimdi bunu?
Şehadet getir ulan! Şehadet getir!
Dur, dur. Bırak.
Ayşem'e ilişmeyecektin Hüsnü. O pis ellerini benim tertemiz kuzuma uzatmayacaktın.
Lan Irazca ben bir şey yapmadım, vallahi beni bir dinle lan.
Abdestsiz, kefensiz gideceksin bu dünyadan. Nasıl yaşadıysan öyle gideceksin.
Allah rızası için vallahi vallahi, vallahi ben bir şey yapmadım. Bu işte bir yanlışlık var. Vallahi günahımı alıyorsun lan Irazca.
Ana! Ana yapma dur. Dur ana.
Geri dur Bayram. Sen bu hesaba karışma.
Ana dur bak elini kana bulama.
Çekil dedim. Karışma sen Bayram. Bu, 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 bu bacına ettiğinin cezasını canıyla ödeyecek Bayram.
Bayram, Bayram. Vallahi bak Ayşe'ye bir şey mi etmişler ne etmişler vallahi benim haberim yok. Vallahi bir yanlış anlaşılma var oğlum. Günahımı alıyor anan lan.
Ana bak. Ayşe'yi böyle yalnız bırakıp mahpuslara girme. Bu işin içinde yer mi? Ver şu tüfeği bana. Bırak ne olursun. Bak Ayşe'yi böyle sensiz bırakıp gitmene izin vermem.
Bayram sen karışma. Bu yılan yaptı. İtlerine yaptırdı. Ayşem'in yüzüne kara leke düşürdü. Bırak alayım hıncımı bundan.
Anacığım önündeyim, beni mi vuracaksın? Ha? Bırak şu tüfeği. Ne olur bırak. Bırak ki. Bırak ki. Ben değil. Bu soysuzun o pis canını ben alayım.
Dur lan Bayram dur.